Benim pisilerim. Ah inanın ki bu kara. Kara. Sen ikinci yavrularını nerede doğurdun kara? Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim, bakın bakın. Ah yerim ben seni. Bakayım senin arkana bakayım. Sen kara mısın? Ay korka korka yiyor. Oraya yem koymuşlar. Arkada da alacalı var. Ama bu kara değil. Karanın arka bacaklarının arası beyazdı. Ama çok benziyor karaya. Bak yalanıyor da pislik. Sen ne yedin de yalanıyorsun? Bir tane de siyah beyaz var arkada. O da e, bak korka korka bakıyordu buraya. Yok. Bu kara değil ama çok cana yakın bu da. Kara mısın? Ay karasın ama sen de karasın, sen de karasın. Nasıl sevdiriyor kendini arkadaşlar? Nasıl sevdiriyor kendini? Aşkım. Bak. Sen bana sırtınmaya mı çalışıyorsun? Sen bana bak bak sırtımı sev benim diyor. Sırtımı sev diyor. Sırtımı. Pişt, pişt, pişt. Küçük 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 küçük. Ah bu canlar var ya bu canlar. Rabbim onları aç bırakmasın. Ama bu kara değil. Karanın iki bacaklarının arası, bacak arası bembeyaz tüyleri. Ah bir tane de orada var arkadaşlar. Merak ettim şimdi ben. Bak bak biri arkaya kaçtı. Bak bak nerede senin şu yavruların? Hadi götür beni bakalım. Ben merak ettim bunu. Nereye saklandı? Nereye sak? Nerede kalıyor bunlar? Bir tane siyah beyaz buraya saklandı.
En güzeli o.
Hangisi?
O siyah beyaz.
Siyah beyaz evet. Bir tane siyahı yiyordu. Bir tane siyah yiyordu. Ee, çekildi kenara. O da buradan bakıyor. Çekindi. Ay yerim ben seni. Bu da beni sev diyor. Bir tane böyle bir kedi vardı. Yavruladı, bizim Yüksel ablanın bahçesinden bize getirdi. İnan ki bir senedir bir yavrusuna bakıyorum. Baş edemedim. Hasta oldu. Veterinere götürdüm. Dünya masraf. Kaç kere. Dedi vertigo hastalığı mı varmış? Ee, ölümcül hastalığı yani. Ayaklarının üstüne zor yürümeye başladı. Ee, e, sonra hazır mama alıyorum devamlı, ciğer alıyorum, et alıyorum. Böyle doyacak kadar yiyor o kadar. En sonunda belediyeyi aradım da tedavi için bakıyorlarmış. yüz elli üçten hiç biliyordum aslında ama ama işte o itfaiyenin orada dediler. Oraya gittim, orada da iyicene ayrıntısını öğrendi. Onu aldılar götürdüler, İnşallah iyi olur. Çok tatlı bunlar. O siyah. Siyah beyaz nereye gitti? Siyah beyaz nereye gitti?
Çalıların içine girdi değil mi? Azıcık çekeyim onu dedi. Burası da orman gibi olmuş. Belediyeye söylense aslında gelip temizliyorlar. Gel gel. Ah kızım baba baba. Oh siz ah yerim ben seni güzellik. Ah Allah'ım çıktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Işıktan göremiyorum. Gel pis pis. Gel. Gel. Nereye gittin sen? Baba baba. Baba gel. Gel. Pis pis pis. Bu çok fena. Heh. Bak. Aşkım. Baba. Anneleri nasıl geliyor koşa koşa. Allah'ım sen ne tatlısın ya. Sen ne tatlısın ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim sev beni diyor. Allah'ım sizi korusun inşallah. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Evet, bir güzellik de burada. Bu da bu kapıda büyüdü. Kendiliğinden kırk birin oradan gelmiş. Bir sürü ismi var. Bu da dibimden ayrılmıyor. Allah'ım sizi korusun inşallah. Güzellik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Umarım iyisinizdir. Bol beğeni ve yorum yaparsanız kanalım ilerlesin inşallah diyorum. Bakın kedilere falan da hiçbir şey yapmıyor. Herkesi sever bu. Yalnız artık insanlara havlamaya başladı. Ah ben eve gidiyorum ama.